Bazı duaları dediniz hocam, kalem kağıt al, niye söylediniz? Efendim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin en çok dualarından biri, devamlı söylüyoruz. Bakara suresinin iki yüz birinci ayeti kerimesi. Allahümme, biz ilave ediyoruz bunu. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Resulullah'ın en çok duası buymuş. Hani geçen hafta söylemiştim, Resulullah öyle teferruatla duayı istemiyor. Gerek yok. Sahabeden bir zat oğlunu öyle görünce ne dedi biliyorsunuz? Evladım biz öyle uzun uzadıya dua etmiyorduk. Öz olan şekilde dua ediyorduk Rabbimizden. Yani mesela cenneti istediniz mi? Cennetin içindeki her şeyi istiyorsunuz. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene. Ya Rabbi, ey Allah'ımız, bize dünyada güzellikler ver. Her şeyin en güzelini ver. Ve fil ahireti hasene. Ahirette de her şeyin en güzelini ver. Ve qina azabennar. Bizi cehennem azabından koru. Bundan daha güzel dua mı olur? Bundan daha şumullü dua mı olur? Onun için Resulullah bunu çokça tekrar ediyorlardı. Bir de bir de kitaplarımızda bir dua var veya birkaç dua var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben bunu da daha önce size söylemiştim. Doğrusu şimdi sohbet için konu bulmakta zorlanıyorum. Düşünüyorum, ben o konuları anlatmıştım. Siz unuttunuz unutmadınız bilmiyorum ama ben hatırlıyorum. Ben bu konuyu söylemiştim, bu hadisi okumuştum, bu ayetleri okumuştum. İnşallah tekrardan sıkılmıyordur beni dinleyen kardeşlerim, değerli kardeşlerim. Tekrardan sıkılıyorsanız siz bilirsiniz tabii. Ama bunları böyle semadan haşa yeni yeni haberler indirecek değiliz ya. İşte bunları tekrar edeceğiz. Bunları tekrar edeceğiz. Bunlara bizim çok ihtiyacımız var. İsmi Azam ile yapılan dua. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazı kişileri duydular. Buyurdular ki Cenab-ı Hakk'a İsmi Azam ile dua ettiler. Ki bir kişi o ismi Azam ile, yani Cenab-ı Hakk'ın en büyük ismi ile dua ederse duası asla reddolunmaz. Geçen haftalarda söylemiştim. Hangisinin olduğunu tam bilemiyoruz. Ya Rabbi ismi azamın hürmetine duamızı kabul et dersek inşallah Rabbimiz kabul eder. Ama Arapça yazanlar bunu aceleyle yazabilirlerse yazsınlar. Bir başka dua çünkü öğreteceğim size bugün. Onu çoktan beridir size söylemek istiyordum. Herhalde şimdiye kadar o duayı söylemedim. Bu ismi azam duası şu. Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü enneke entellahu la ilahe illa entel ahad es-samed ellezî lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Hocam yazamadık da öğrenemedik de. O zaman sabredeceksiniz. Bir dua mecmuasından bulacaksınız ve öğreneceksiniz. Et-Tergîb ve Terhib de var. Kitab-ı Dua'da var. Birazcık da siz araştırın canım. Hocalarımıza sorun değerli kardeşlerim. Hocam mahallenin imamına söyleyin. Hocam bize söyledi. Et-Tergîb ve Terhib adlı kitapta varmış. Mesela bu veya İmam-ı Tabarani'nin kitabı duasında varmış veya değişik dua mecmualarında vardır bu kitap. İsmi Azam duasıymış. Onu bize bir bul gel. Yalnız bu dua olacak. Bazı kitaplarda yani sağlam kaynaklarda görmediğimiz dualar var. Onlara karışmam doğrusu. Onlara karışmam. Dua duadır da ama İsmi Azam duası başka. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri dua ederken iki düz, diz üstünde dua etmemizi istiyorlar. Yani öyle bağdaş kurarak yatağa yattığımız zamanki dua ayrı. O zamanki okuyacağımız dualar farklı. Ama namazlardan sonra mesela eğer zaruret yoksa, dizlerimizde ağrı yoksa, belimizde problem yoksa iki diz üstü dua etmek, yani diz çökmüş halde dua etmek edebe daha uygunmuş. Bu konuyla ilgili Cami-ı Sahir'de hadis-i şerif gördüm. Onun için sizlere dua e, hatırlatıyorum. Abdestli olmak da çok önemli biliyorsunuz. Selefimizden abdestsiz duaların, yani hani geri tepti diye bir tabir vardır ya, tersinin olduğunu gördük diyenler var. Eğer abdestli olursak çok daha güzel. Çok daha güzel. Ve de kıbleye yönelik olmak da çok güzel. Kıbleye yönelik olmak ayrı bir bereket biliyorsunuz. Yani seccademizin üzerindeyiz namazdan sonra, iki diz üstündeyiz, zaten abdestliyiz, kıbleye de yönelme, yönelmiş haldeyiz. Tam dua zamanıdır, tamam mı? Değerli kardeşlerim, hatırlatmış oluyorum. Evet, e, salih amellerle dua meselesini de hatırlatmış oldum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri yattıkları zaman değişik dualar okuyorlardı. Yatağına yattığı zaman sağa doğru yatıyor. Elini böyle yanağının altına koyuyor aleyhissalatü vesselam. Bazen soruyorlar cemaatimiz. Hocam yattıktan sonra dua okuyabilir miyiz? Okuyabiliriz canım. Artık o haliyle uyumaya niyetlenmişiz ya. O haliyle dua okuyabiliriz. Tabii eğer duayı oturduğumuz yerde okuyacak olursak daha güzel olur diyorum. Yani yatağımızın üzerine oturmuşuz, abdestliyiz, okuyoruz. Mesela o haldeyken daha önce hatırlatmıştık size, İhlas, Felak, Nas Resulullah okuyor, avucunun içine üflüyor, bütün vücudunu meshediyordu. Bunu oturarak yapmakta fayda var. Ama yatmışız, o haliyle uyuyacağız, abdestliyiz. Biraz evvel söyledim, bir evvelki bölümde söyledim, abdestliyiz. Dualarımızı okuyoruz, sonra Rabbimizi zikrederek uyuyoruz. İnşallah o yolculuk cennetedir.
Yani giderse Mevla'nın huzuruna cennete gider, kalkarsa hayırla ve bereketle kalkar. Bugün size gece yatırken okunacak muhteşem bir duayı öğreteceğim inşallahurrahman. Ama İsmi Azam duasını bulun ve öğrenin. Çünkü bu dua için diyor ki tergib sahibi alimlerimizden birinden, İsmi Azam duasıdır diye rivayet olunan ve ravi silsilesinde, zincirinde en sağlam olan rivayet budur diyor. Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü enneke entallahu la ilahe illa ent el ahad es-samed ellezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Neler ezberliyorsunuz değerli kardeşlerim yahu? Bunları da ezberleyelim inşallah hep beraber. Cenab-ı Hak bana da size de lütfetsin inşallah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir zatı akrep sokmuş geceleyin de Resulullah buyuruyorlar ki şu duayı okusaydı hiçbir şey ona zarar vermezdi. Yattığımız zaman okunacak dualardan birisi de bu. Eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halaka. Bunun Türkçesini söyleyeyim. Şimdilik Türkçesini okuyun. Yarattığı bütün varlıkların o o değil. Şimdi değil, onu biraz sonra gireceğiz rica ediyorum kardeşlerimden. Ama bakın onu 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 durabilirdi, neyse. Kardeşlerim çektiler, biraz sonra söyleyeceğim onu. Bu kısa bir dua şimdi. Türkçesi şöyle. Yarattığı bütün mahlukatın şerrinden Allah'ın tam olan kelimelerine sığınırım. Eûzu bi kelimatillahi tammati, Allah'ın tam olan kelimelerine, yani Rabbimizin yüce kudretine ve onun gücüne, onun koruyucu, onun muhafaza edici varlığına, yüce zatına sığınırım. Neden? Bütün yarattığı varlıkların şerrinden. Şimdi e, taife-i cinnin musallatından filan insanlar çok korkuyorlar. Hakikaten bu konuda insanlarımız çok e, zarar da görüyorlar. Gelecek haftalarda o konuyla ilgili birkaç dua da getireyim ben size inşallahurrahman. Bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve yani o taifenin biliyorsunuz bir inananları var, bir inanmayanları var. İnananları bize yardım ediyorlar. İnananları bizi koruyorlar. İnananları bizimle beraberler. Ama o inanmayanları var. Onlar zarar veriyorlar müminlere. Hatta Resulullah'a bile zarar vermeye çalışıyordu bir tanesi. Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah şu duayı oku dedi. Kahroldu gitti. İnşallah o duayı Ahmed İbni Hanbel'in, hayır İmam-ı Malik Hazretlerinin, hemen merak eden kardeşlerim varsa Allahu alem, Ee, İmam-ı Malik Hazretlerinin Muvatta'nın, Muvatta adlı hadis kitabının Kitab-ı e, Kitab-ı Şa'r, yani saç bölümünde Hazret orada almış bu duayı. Arzu edenler o duayı orada hemen şimdi bulabilirler. İleriki haftalarda ben size getireyim inşallahurrahman. Şimdi Vaktimiz dediğim gibi ilerliyor, biraz da uzun. Sizlere uzun zamandır şu gece yatırken okunulacak duayı bir talim edeyim istiyordum, bir öğreteyim. Bu, bu dua çünkü muhteşem bir dua değerli kardeşlerim. Muazzam bir dua kardeşlerim, şimdi altyazı olarak verecekler. Hem Arapçasını okuyacağız hem Türkçesini okuyacağız. Yani niye Arapçasını da okuyorum? Çünkü Arapçasını okumakta ayrı bir bereket var. Çoğu zaman bu duaların Arapçasının ifade ettiği anlamı doğrusu Türkçesi ifade etmiyor. Gönlümüz yatmıyor. Mesela Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneh dedik değil mi efendim? O hasenenin içerisinde o iyilik tam onu karşılamıyor bana göre. Mesela ihsan kelimesini e, meallerimizde bakıyoruz. İyilik diye, e, güzellik diye veya işte hoş muamele diye tercüme etmişler. Ya o ihsanın içerisinde dünya kadar mana var. Hikmet kelimesinin içerisinde mesela. Birçok anlamlar var. Türkçe'de tam karşılığını bulamıyorsunuz. Bu gece yatırken okunacak duanın önce bir Arapçasını okuyayım. Sonra beraberce inşallah Türkçesini de okuyacağız. Kardeşlerime rica ettim, altyazı olarak size verecekler. Onu yazacaksınız ve bundan sonra yatırken Arapçasını bilenler öğrensinler, Arapça bilebilenler, öğrenebilenler, tekrar ediyorum, mutlaka ezberlesinler ve Arapçasından okusunlar. Çünkü Arapçadaki o, o saltanat başka. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri bunu bize tavsiye ediyorlar ve de tavsiye ettikleri sahabe-i kirama buyuruyorlar ki son sözlerin bunlar olsun. Allahümme eslemtu nefsi ileyk ve veccehtu vecihi ileyk ve fevvadtu emri ileyk ve elce'tu zahri ileyk rağbeten ve rahbeten ileyk la melce'e ve la menca minke illa ileyk. Allahümme amentu bi kitabikellezî enzelt ve nebiyyikellezî erselt. Evet. Şimdi bakın kardeşlerim altyazı olarak verecekler. Gece yatırken okunacak dua. Ya Rabbi, kendimi sana teslim ettim. Allahümme eslemtu nefsi, nefsimi sana teslim ettim. Yatırken bedeninizi, varlığınızı Allah'a teslim ediyorsunuz. Allahümme eslemtu nefsi ileyk. Ve veccehtu vecihi ileyk. Yüzümü de sana döndüm ya Rabbi. Ne güzel değil mi? İşimi de sana havale eyledim ya Rabbi. Ve fevvaltu emri ileyk. Ve elce'tu zahri ileyk. Sırtımı da sana dayadım Allah'ım.
Ne muhteşem. Resulullah talim ediyor bunu. Sırtımı da sana dayadım. Yani geceki korunma, muhafaza, ertesi günkü iş, gece yapılması havale edilmiş, gece yapılması gereken bazı işler var. Onları Allah'a <laughs> havale ediyorsunuz. Ne muhteşem yahu. Ya Rabbi kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana döndüm. İşimi sana havale ettim ve de evet sırtımı sana dayadım ve elce'tu zahri ileyk. Bu duayı ihlas ve samimiyetle yapıp da yatan kişinin hiç sırtı yere gelir mi değerli kardeşler? Ya devam ediyor. Rağbeten ve rahbeten ileyk. Böyle tercüme ettim. Sana güvenerek, senden umarak ve senden korkarak. Rağbeten ve rahbeten ileyk. La melce'e ve la menca minke illa ileyk. Senden başka ne sığınılacak yer var ne de koruyacak kimse yok. La melce'e ve la menca. Yani ne güvenilecek kimse var ne de sığınılacak başka bir yer yok. Ya Rabbi. Amentu, Allahümme amentu bi kitabikellezî enzelt. Ya Rabbi indirdiğin kitabına, Kur'an'ına iman ettim, inandım ve de ve nebiyyikellezî erselt, peygamber olarak gönderdiğin Resulüne veya risaletle görevlendirdiğin peygamberine de iman ettim Allah'ım. Bu duayı oku diyor Peygamberimiz, sahabe-i kiram efendilerimize tavsiyelerde bulunmuş. Bu duayı oku, artık ondan sonra konuşma. Ondan sonra dünya kelamı etme. Yani konuşacağım var, söyleyeceğim her, her şeyi bitir, tamamla. Ondan sonra bu duayı oku ve ondan sonra uyu buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Eğer o gece ölürsen İslam fıtratı üzere ölürsün. İmanla ölürsün yani. Doğru cennete gidersen. Sabaha çıkarsan, Rabbim hepimizi sabaha çıkarsın ama bir gün muhakkak öleceğiz. Sabaha çıkarsan hayırlarla çıkarsın, bereketle çıkarsın, nurla çıkarsın, güzellikle çıkarsın. Nasıl? E işini Allah'a havale etmişsin. Yüzünü Allah'a yönelmişsin. Cenab-ı Hak kendini Allah'a teslim etmişsin ve de sırtını Allah'a dayamışsın. İhlasla bir kişi bu duayı okuyacak olursa hangi iş yolda kalır ki? Hani Necip Fazıl'ın dediği gibi sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir diyor ya. Yani bu, bu tekerlek o kişinin tekerleği asla tümsekte kalmaz. Allah o kişinin işini halleder çünkü. Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Efendim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem inşallah bu duayı böylece yazın, ezberleyin. Arapçasını bilenler Arapçasını, Türkçesini becerebilen, e, Arapçayı beceremeyenler Türkçesini mutlaka okusunlar değerli kardeşlerim. Ama bundan sonra konuşmayacakmışız. Doğrusu bu dua muhteşem bir dua olduğu için çoktan beridir yazdırmak istiyordum. Bugüne nasip oldu dediğim gibi.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gece yatırlarken Elif Lam Mim Secde suresini okurlarmış. Tebareke suresini okurlarmış. İhlas, Felak, Nas onları okurlarmış. Ve de efendim o İhlas, Felak, Nas için biraz evvel söyledim, avuçlarına üfler, bütün vücutlarını ellerinin vardığı, ulaşabildiği yere kadar diyor Ayşe annemiz mesederlerdi. Yine buyuruyorlar ki aleyhissalatü vesselam, dua müminin silahıdır. Dua müminin silahıdır. Biraz evvel dedim ya, dünyanın işini halletmek istiyoruz. Dünyaya karşı güç kullanmak istiyoruz. Bizim duamız olsa yeter, yeter. Ya. Dua silahul mümin ve imadud din. Dinin de direğidir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve nurus semavati vel ard. Göklerin ve yerin nurudur. Değerli kardeşlerim, şimdi bazı ayetleri not ettireceğim size. Onları dua niyetiyle okuyun. Kur'an-ı Kerim'den bulun. Hepsini benim ayrı ayrı talim etmem ve de efendim e, sizlere söylemem zor veya hatta imkansız. E, Fatiha suresini her iş için dua olarak okuyabilirsiniz. Bir. Ali İmran suresi sekizinci ayet. Çok önemli bir dua. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rabbi, hidayete erdikten sonra kalbimizi başka tarafa saptırma Allah. Ali İmran suresi sekizinci ayet. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ayetin sonuna kadar. Ali İmran sekiz. Sonra Yusuf suresinin yüz birinci ayeti. Yusuf yüz bir. Yusuf Aleyhisselam'ın duasıdır. Rabbi kad ateyteni minel mulk ve allemteni min tevilil ahadith. Fatiras semavati vel ard. Ente veliyyi fid dünya vel ahireh. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Ya Rabbi beni Müslüman, sonu ayet-i kerimenin sonu böyle bitiyor. Biraz da dua orada. Ya Rabbi beni Müslüman olarak öldür ve salihler zümresine kat Allah. Ne muhteşem dua. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Yusuf Aleyhisselam'ın duası. İbrahim Aleyhisselam'ın duası var. İbrahim suresinde kırk ve kırk birinci ayetler. Bunları Kur'an-ı Kerim'den buluyorsunuz. İbrahim suresi kırk ve kırk birinci ayetler. Hani Hacer annemizi İsmail Aleyhisselam'ı Mekke'de Kabe'nin bulunduğu yere yerleştiriyor ya. Rabbi cealni mukime salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. İbrahim Aleyhisselam'ın duasıdır bu da. İbrahim suresi kırk kırk birinci ayet. Amene Resulü'nün son kısmı biliyorsunuz. Bakara suresi iki yüz seksen beş ve iki yüz seksen altıncı ayetler. Orayı Darda sıkıntıda olan birisine babacığım demiş ki günde on defa burayı oku. Okudum biiznillah bütün sıkıntılarımı Rabbim kaldırdı diyor. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih ve'fu anna veğfir lena varhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Yine Ali İmran suresinin yüz kırk yedinci ayeti kerimesi dua ayetidir. İşleriniz sıkıntılı, çocuğunuzun imtihanını kazanmasını istiyorsunuz veya rızkınız bollaşsın istiyorsunuz ya veya bir işiniz var. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakki ve ente hayrul fatihin. Bu duayı günde yüz defa okuyun. Peki nerede? Araf suresi seksen dokuzuncu ayeti kerime. Araf suresi seksen dokuzuncu ayeti kerime. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakki. Ya Rabbi bizimle kavmimizin arasını hakla, gerçekle, adaletle, iyilikle, güzellikle aç. Aramızdaki problemleri kaldır. Bilhak ve ente hayrul fatihin. Sen bütün hayırları lütfeden, hayırların kapılarını açan Mevlasın. Bunu, bunu böylece okuyun. Yunus suresi seksen beş ve seksen altıncı ayetlerde de dualar var. Yunus seksen beş seksen altı. Müminun suresi yüz dokuzuncu Müminun suresi yüz dokuzuncu ayeti kerime yine dua. Mesela çocuklarınıza dua edeceksiniz. Babacığım derdi ki ben tavafta bu duayı Rüknü Yemani ile makamı İbrahim arasında Rabbena atina fid dünya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar'dan sonra bu duayı okurdum sizler için derdi vaktiyle bize. Hangi duadır o? Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrata a'yun vec'alna lil muttakine imama. Ya Rabbi, ey bizim Allah'ımız, bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan, zürriyetimizden, çocuklarımızdan ve torunlarımızdan göz aydınlığı, göz nuru, bereketli kişiler ihsan et. Ve cealna lil muttakine imama. Bizi müttaki kişilere önder kıl. Yani yavrularımızı, evlatlarımızı ve de torunlarımızı müttaki insanlar kıl. Biz onların babaları, onların önderleri, onların imamları, yani önde gidenleri olalım. Ne güzel, ne muhteşem bir dua değil mi? Bu da, bu dua da Furkan suresi yetmiş dördüncü ayeti kerimeymiş değerli kardeşler. Furkan suresi yetmiş dördüncü ayeti kerime.
Üç tane daha not ettireyim bugün. Geri kalanını ileriki zamanlarda inşallah alalım. Şöyle küçük risaleler yazılmış değerli kardeşlerim. Böyle Kur'an-ı Kerim e, şey efendim Kur'an-ı Kerim ayetlerindeki dualar diye böyle elinize geçerse oradan okuyunuz. Kur'an-ı Kerim'i okurken dua lafızları, mesela Ali İmran suresinin o sonunda e, ayet-i kerimeler var ya, e, Ali İmran yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, orada da muhteşem dualar var. Rabbena innena semi'na münadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amanna. Rabbena faghfir lena zunubena. Ya Rabbi günahlarımızı affet. Ve keffir anna seyyiatina. Seyyiatımızı, işlediğimiz hataları bize bağışla. Ve tevaffena ma'al ebrar. Ebrar kullarınla, seçilmiş kullarınla beraber onların zümresinde ölmeyi bize nasip et ya Rabbi. Rabbena ve atina ma va'adtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad. İşte yüz doksan dördüncü Ali İmran yüz doksan dört. Haşr suresi onuncu ayet. Çok önemli bir dua. Haşr suresi onuncu ayet. Taha suresi yirmi beş yirmi sekizler. Yine Ali İmran yirmi altı yirmi yedi. Hani rızk darlığından, rızkının bereketli olmasından e, olmasını isteyen bir kardeşimiz var ya, varsa eğer rızk darlığından filan şikayet ediyorsa, eşinin işleri böyle rast gitsin, Cenab-ı Hak ev alacaksınız, bu duayı okuyun. Ali İmran yirmi altı yirmi yedi. Efendim, Kulillahumma malikel mulki tu'til mulke men teşâ'u ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ ve tenzi'ul mulke men teşâ ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Tulicul leyle fi'n nehari ve tulicun nehara fi'l leyl ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Ev almak istiyorsunuz, buna devam edin. Araba almak istiyorsunuz, buna <laughs> devam edin. İşiniz bereketlensin istiyorsunuz, buraya devam edin. Ali İmran yirmi altı ve yirmi yedi. Değerli kardeşlerim, zamanımı da fazla aşmayayım. Bugün böyle dua konusunu tamamlamış olduk. Daha yani konuyu tamamlamadık da sohbeti tamamlamış olduk. İleride yine inşallah bu konuda siz kardeşlerime yardımcı olmaya çalışacağım. Cenab-ı Hak bizi duası makbul kullarından eylesin. Sonra da bütün dualarımızı, bugüne kadar yaptığımız dualarımızı, bundan sonra yapacağımız dualarımızı yüce dergahında ahseni kabul ile makbul buyursun inşallah. Allah'a emanet olun. Geceniz hayırlı olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.